Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yiğit Kenan Yıldırımlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Haliniz keyfiniz yerindedir. Bugün Cuma iş çıkışı. Doçka ile biraz bizim her zamanki gittiğimiz arsaya gidip orada biraz gezeceğiz arkadaşlar. Hem de video çekmek istedik. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımıza like ve yorum atarak yine bizlere destek olabilirsiniz. Like ve yorumlarınıza ihtiyacımız var arkadaşlar. Bizim komşunun arabası. Arkadaşlar kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Geçenki videolarda söylediğim gibi tekrardan söyleyeyim istedim. Ee, kanalımız beş yüz aboneye ulaşınca ben ve Doçka hakkında sizlere güzel bir info videosu sunacağız. Ben ve Doçka hakkında. Ve sonra kanalımız bin aboneye de oluşunca arkadaşlar sizlerle canlı yayında tanışma fırsatı bulacağız. Tabi Allah izin verirse, Allah nasip ederse. Arkadaşlar sizin desteklerinizden geçiyor. Ve halen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada yaban ördekleri var. Dojo! Bunlara zarar verilmesi yasak arkadaşlar. Tutulup kesilmesi veya ne bileyim başka bir şey olması yasak. Onun için böyle serbest dolaşabiliyorlar rahatlıkla. Güzel bir şey. Bakın arkadaşlar burada da çok güzel kuş yuvası var böyle. Serçeler için koymuşlar. Sabahleyin hava kapalıydı arkadaşlar.
ikiden sonra hava açmaya başladı. Saat şu an burada beş elli, on altı elli iki. Yani beşe on var. Türkiye'de de saat şu an yediye on var. Arkadaşlar aramızda şu an iki saat var Türkiye ile İsveç arasında. Gel buradan bir su iç Doçka. Teknenin içi su dolmuş arkadaşlar. Biz arsaya yaklaştık arkadaşlar. Hemen şu köprünün arka tarafı. Hava esmeye başladı. Bu da o şimdi arkadaşlar. Sabah zaten böyle karla karışık yağmur yağdı azıcık. Sonra durdu. Şimdi esiyor biraz böyle. İnşallah güzel olur. Karşıdan da insanlar geliyor. Köpekli. Evet. Bir tane köpekli geliyor. Evet arkadaşlar, arsaya yaklaştık biz. Birazdan şurada salacağım Doçka'yı. Zaten anladı oraya gittiğimizi. Hemen başladı koşmaya. Çekmeye başladı. Hadi git git koş. Evet, halen daha çamur arkadaşlar.
Ne oldu yuma? Oğluma. Şöyle bir koşsun, enerjisini atsın arkadaşlar. Tarlanın orada. Gitmiş şeyler var. Kazlar arkadaşlar. Bayağı varmış kaz ya. Tut oğlum. Hadi oğlum. Bayağı varmış yalnız ya. Nereden baksanız yirmi tane var arkadaşlar. Dojo. Kıs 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 kıs. Kıs kıs kıs. Koş oğlum. Şimdi Puma burada olsaydı arkadaşlar koşmuştu şimdi oraya.
Yine geçenki taşın oraya oturacağım arkadaşlar. Doçka geçsin kendine. Az önce kazlar vardı ya, onların kokularını herhalde almaya başladı.
Hoca. Doçka. Eşek seni. İşte ben bunu seviyorum arkadaşlar. Ben böyle oturacağım. Bunun böyle gidip gezip tozup dolaşıp gelmesini seviyorum işte ben böyle. Öyle kendi kendine koşacak, enerjisini atacak. Bizde bahçe olmadığı için arkadaşlar e, mecbur iple gezdiriyoruz. Tabii iple gezdirince de hep böyle olmuyor. Hep iple gezdir gezdir olmuyor. Hayvan belli bir yerde sıkılıyor. Özgür kalmak istiyor. Biz de ne yapalım? İşte bize göre en güzel, en uygun yer burası. Eve de yakın. İşte buraya getiriyoruz. Böyle açık alan gezip tozuyor. İşte ise görüyoruz. Nereye gittiğini falan görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ormana götürsen, şöyle göstereyim arkadaşlar ormanları size. Sıkı yani. Ormana gitsek bu sefer e, tamam yine gözükür de şimdi bu saatlerde illa bir yaban hayvanı bir şey çıkar. Ama bu sefer de bu yaban hayvanını gördüğümü deli olacak. Peşine verecek. Belki buralardan şimdi bir yerden bir tavşan çıkabilir. Geçen gün vardı şurada. Şeyin üstü, oradan geçtiydi şuradan arkadaşlar. Şuradan şöyle.
Gel Doçka. Gel oğlum. Yumu. Oğluş. Arkadaşlar biz şimdi birazdan geri dönüşe başlayacağız. Çünkü hava kararmaya başladı birazdan. Birazdan kararır hava burada. Hem de bugün Cuma, yarın hafta sonları akşamdan yapmam gereken işler var. Yarın Doçka'yı zaten e, köpek sosyalleştirme aktivitesine götüreceğiz. İnşallah sizlere orada da bir video çekme imkanı sunarız. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Videolarımıza like ve yorum atın arkadaşlar. Like ve yorum atmanızı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.